Ben daha yeni giriş yapacağım. <laughs> Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Enes ve bu arkadaşlar sizinle beraber arkadaşlar Dry Out'un tüm yıldızlarını bitirdik. Çoktan bitirdik ben. Daha giriş yapmadan bitirdim. Arkadaşlar bugün Jumper'ı bitirmeye çalışıyorum. Normaldeki amacımız bu. Yıldızlarını da almaya çalışacağım bu arada ama yıldızları nerede bilmiyorum. Onu başka bir video yaparız ama. Yapabilirsem çok mutlu olurum. Yaparsam sevinçten var ya ağlarım. <laughs> Burada da bir yıldız var ama buradakini alırsam oyunu bitiremem. Çünkü çok zor alınıyor. Başka bir video yaparız. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? Orada yıldız var. Onu alamam ama bugün. Oradakini alırdım ya. Niye almadım? <gasps> Jumper'ın anlamı var zıplayıcı gibi bir şey mi? Zıplar çekirge. Çekirge dördüncü kez zıplamaz arkadaşlar. <gasps> Aa, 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 aa. Lan yeter. Lan ama zıplıyor ya. Arkadaşlar bir sözü tutmak şu gerçekten zor. Dedim ki Jumper'ı bitireceğim dedim ama bitirilmiyor yani. Gerçekten bitirilmiyor. Ha, bitirmeye çalışacağız dedim ben. Değil mi? Bitireceğiz demedim. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. <laughs> Şaka yapıyorum. Anam. Jumper'daki tüm yıldızları almamı istiyorsanız bir like, bakın bir like. Bir like atana kadar video atmayacağım. Tamam arkadaşlar, biraz da ben de karşılık alayım yani, değil mi? Biraz karşılık alalım. Ben size o kadar değer veriyorum bakın. Oyunu her şeyle bitiriyorum. Ama siz bana bir like atmıyorsunuz. Yani bak gerçekten bir like'ı çok büyük görmeyin arkadaşlar. Bakın. Bazı YouTuber'lar diyor ki beş bin like. Siz attınız. E, diğer dört bin dokuz yüz doksan dokuz kişi ne yapacak? Onlar atmadı, adam video atmıyor. Atmıyor. Ama siz, siz o adamın emeğini veriyorsunuz ama başkaları vermediği için adam uyanıklık yapıyor, atmıyor video. Ben öyle bir şey istemiyorum. Bak şu anda sen izliyorsun ya bu videoyu. Like at, direkt diğer bölüm gelsin. Bir, bir like. Sadece bir like.
Hatta bazı videolarda iki like yaparım. Ee, babanızın ya da annenizin telefonundan ekstra abone olursunuz. Ya da anneniz izin vermiyor mu? Yorum yazın. Ha benim annem babam izin vermiyor falan diye. Tamam derim. Ben de sanki evliyim ya. Allah'ım. Yani abi sıfır like görünce videoyu biraz üzülüyorum ya. Ben diyorum ki o kadar emek veriyorum. E, seyircilerime oyunu gösteriyorum. Ne yapmaları gerektiğini, bu şekilde oynandığını, yapılabildiğini, zor olsa da yapılabildiğini falan gösteriyorum ama karşılığını alamıyorum diye üzülüyorum yani. Duygu sömürüsüne başladık yine. Sonunda ilerleme kaydediyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar tam yere çekiyor. Ne olur abi bitirmek istiyorum, bitirmek istiyorum. Bak yıldız da aldım. Yıldız da aldım. Ha, az önce burada ölmüştüm. Ha, ne olur bitireyim. Sonunda, sonunda, sonunda abi Jumper. Sonunda, sonunda, sonunda. Vallahi sonunda ya. İki yıldız da aldık. İki yıldız bak. İki yıldız aldık. Ay, ay vallahi yoruldum ya. Hadi video biraz daha uzun olsun diye. Şöyle bir de pratiğini de bitirelim. Pratikte bir şey veriyor mu oyun size? Çünkü onu göstereyim. Yani bir şey vermiyorsa pratiğini bitirmenize gerek yok bence. Pratik zaten oyun nasıl bir şey, bölümün nasıl geçildiğini öğrenmek için. Diyorsun ki pratiğe giriyorsun abi, diyorsun ki hmm, demek ki burası böyle geçiliyormuş. Sonra normale geliyorsun. Sonra normalde bitiriyorsun. Öyle. İyi ki de burada pratik modu vardır. Yoksa var ya abi hiçbir bölüm geçilmezdi, ben size söyleyeyim.
Yani tabii çok iyi oynayanlar geçer. Orası ayrı konu. Oğlum pratiği de hiç ölmeden mi bitireceğim lan yoksa? Az önce o kadar denedim, pratiği hiç ölmeden geçiyormuşum. Ne gülerim. Yani bir kere öleyim tamam. Ne, bir kere öldük. Yeterli. Hoppa. Havalı hareketler deniyoruz. Tamam ya, bitti. Direkt bitirdik. Pratikte zaten bir bölümü geçemeyen varsa abi geçmiş olsun yani. Geometry Dash'i silsin abi, silsin, direkt silsin ya. Pratik modda herkes oyunu bitirebilir yani. Hop hop. Arkadaşlar e, Jumper'ın pratiğini bitirince de farklı bir renk veriyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Bir sürü rengimiz oldu. Bu renkler daha güzel tabii ki. Hmm. Şöyle yapsak yok ya. Olmaz. Böyle çok güzel oldu. Ben böyle kullanayım ya. Daha güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Hadi bak abi. Sizin için abi. Sizin için Theory of Everything'i deneyeceğim. Sadece deneyeceğim ama. Geçmeyeceğim. Abi yapamadım. Neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.